Ah Fulya. Ee, Rüzgar, Rüzgar Fulya. Rüzgar bizim şirketten, fotoğrafçımız.
Öyle mi? Memnun oldum.
Ben de öyle. Ya İstanbul gerçekten de o kadar büyük değilmiş. İki lokma bir şey atayım dedim ağzıma, şimdi buradayım.
Değil mi Rüzgar? Tesadüf.
Evet.
Ya ne güzel tesadüf.
Güzel tesadüf.
Boş boş boş. O zaman
Hadi bakalım.
hadi bakalım. Hadi.
Bunun ne işi var burada ya?
Aa, Rüzgar. Vallahi o gelmiş.
Peşimi bırakmıyor ki, kurtulamadım resmen adamdan.
Yok yok. Bence iyi oldu. Bence iyi oldu. Bir taşla üç kuş. Hem Bora Bey'le yakınlaşacaksınız, hem Fulya'ya tekmeyi basacaksınız, hem de şu Rüzgar'la olan evlilik muhabbetini tamamen bitireceksiniz. Yani bir taşla kuş katliamı.
O zaman o masaya biz de gidiyoruz. Hadi Ada.
Hadi.
Heh. Ee, şuraya mı otursak acaba?
Aa! Aa! Bora Beyciğim.
Ada bak kimler varmış burada.
Ne şurada bu demek.
Ada, Tuğçe, siz. Siz niye buradasınız? Tuğçe!
Baş başa yemek yiyecektik güya.
Ne oldu, rahatsız mı oldunuz?
Yo yanlış anlama tatlım. Böyle kalabalık masa daha güzel, daha eğlenceli.
Değil mi?
Ne oldu, siz Bora'yla özel bir şey mi konuşacaktınız?
Ne özeli canım? Herkesin bildiği şeyler.
Yo ben bilmiyorum. Ne onlar?
Efendim?
Fulya Hanım.
Benim, siz kimsiniz?
Adımı ne yapacaksın gülüm? Bir hayranınız işte.
Terbiyesiz. Alo.
Fulya Hanım'ın telefon rehberi bayağı kalabalık sanırım. Arayan arayana.
Hayır, numaramı nereden buldunuz?
Normal. Fulya çok zeki ve başarılı bir kadındır. Çok normal.
Ya üstüme iyilik sağlık. Bu nasıl bir sapıklık?
Normal yani.
Hı hı.
Okey. Sizin için normalse okey.
Bana bak. Sen niye takıldın buna bu kadar?
Takılmadım Bora Bey, yani söyledim sadece.
Güzel. Takılma. Bundan sonra Fulya ismini sık sık duyacaksın çünkü.
Alo.
Kendisiyle ilişkimi ciddileştirmeye karar verdim de.
Terbiyesiz. Manyak mı ne ya? Ne oluyor bu telefona bugün anlamadım ki. Demek sen Bora'nın sekreterisin öyle mi?
Kişisel asistan.
Eskiden sekreter derlerdi.
Hoppa.
<laughs> Ne kadar eskiden o kadar yaşlı göstermiyorsunuz. Gerdirdiniz mi?
Hayır tatlım. Gergin olan ben değilim, sensin şu an. Ve ben de bunun nedenini merak ediyorum.
Bana bir daha tatlım derse buradan oraya uçarım.
Ee, evet.
Dur şimdi.
Hanımlar. Ada, Tuğçe, Fulya. Bu havada birden esen soğuk havanın sebebi ne acaba? Öğrenebilir miyim artık ben bunu? Ha?
Hiç soğuk bir rüzgar falan yok canım ya. Bu erkekler de hiç anlamıyorlar gerçekten.
Pardon, pardon. Bizim anlamadığımız şey neymiş acaba?
E biz sohbet ediyoruz şu anda. Sen onu anlamıyorsun. Ben hemen göstereyim sana bir sohbet örneği. Fulya Hanımcığım ne iş yapıyorsunuz?
Ben yaşam koçuyum. Aynı zamanda diyetisyenim. Danışanlarım arasında sizlerin de yakından tanıdığı sanat ve iş dünyasından insanlar var.
<laughs> Bu susmayan telefonlarınızın sebebi de bu olsa gerek.
Ne oldu tatlım? Rahatsız mı oldun?
Fulya yapma.
Ada, bana bakar mısın? Pis biraz konuşalım mı ister misin? İstersin bence. Tamam. Ee, izninizle ben beş dakika Ada'ya bir şeyler soracağım iş hakkında. Geliyoruz. Ada, hadi. Buyur.
Buyurun.
Adacığım hadi.
Hadi buyurun.
Ada. Hadi dedim.
Tamam.
Lütfen. Geliyoruz hemen. Beş dakika.
Rüzgar, ben sana bir şey soracağım.
Tabii.
Bugünkü o şeyle ilgili e, o fotoğraf vardı bir tane. Şeyde kullanacaktık hani dergide. Senin ne işin var burada? Beni takip mi ediyorsun?
Aa, hayır canım, ne münasebet. Ben sürekli buraya et yemeye gelirim.
Sen buraya et yemeye mi geliyorsun sürekli?
Evet. Evet. Hmm.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.